Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Mutlak hükümranlık elinde bulunan Allah'ın şanı ne yücedir. O her şeye gücü yetendir. O sizi denemek, hanginizin daha iyi iş yaptığını göstermek için ölümü ve hayatı yaratandır. O gerçekten çok güçlü, çok bağışlayıcı olandır. Yedi kat göğü birbiriyle uyum içinde yaradan O'dur. Bu yüzden sen, Rahman olan Allah'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Gözünü çevir bak. Hiçbir çatlak görebiliyor musun? Sonra gözünü iki kez daha çevir bak. Sonunda göz, güçsüz ve bitkin bir halde sana dönecektir. Andolsun ki biz en yakın göğü kandillerle süsledik. Bunları şeytanlara atış taneleri yaptık ve onlara alevli ateş azabını hazırladık. Rablerini inkar edenler için cehennem azabı olacaktır. O ne kötü varılacak yerdir. Onlar oraya atıldıklarında onun kaynarken çıkardığı korkunç uğultuyu işitirler. Cehennem neredeyse öfkesinden çatlayacaktır. Oraya her ne zaman bir topluluk atılacak olsa, oranın bekçileri onlara size bir uyarıcı gelmemiş miydi diye sorarlar. Onlar evet derler. Bize bir uyarıcı peygamber gelmişti ama biz onu yalanlamış ve Allah hiçbir şey indirmemiştir. Siz ancak büyük bir sapkınlık içinde bulunuyorsunuz demiştik. Ve yine derler ki, eğer biz uyarılara kulak vermiş olsaydık ya da aklımızı kullanmış bulunsaydık, şu alevli ateşe girenler arasında olmazdık. Böylece onlar günahlarını itiraf ederler. Artık o alevli ateşe girenler Allah'ın rahmetinden uzak olsunlar. Görmedikleri halde Rablerinden korkanlara gelince, onlar için bir bağışlanma ve büyük bir ödül vardır. Sözünüzü ister gizleyin, ister açığa vurun, bilin ki O kalplerin içinde olanı çok iyi bilendir. Hiç yaradan yarattığını bilmez mi? O inceliklere en iyi nüfuz eden, her şeyden çok iyi haberdar olandır. Yeryüzünü size boyun eğdiren O'dur. Öyleyse O'nun üzerinde yürüyün ve Allah'ın size verdiği rızıktan yiyin. Sonunda dönüş O'nadır. Gökte olanın sizi yerin dibine geçirmeyeceğinden güvende misiniz? Bir de bakarsın ki yer sarsıldıkça sarsılır. Yoksa gökte olanın üzerinize taş yağdıran bir kasırga göndermeyeceğinden güvende misiniz? O takdirde uyarımın nasıl olduğunu yakında bileceksiniz.
Andolsun ki onlardan öncekiler de yalanlamışlardı. Ama onlar beni inkar etmenin nasıl olduğunu görmüşlerdi. Onlar üzerlerinde kanat çırparak uçan kuşları görmüyorlar mı? Onları havada tutan ancak Rahman olan Allah'tır. O gerçekten her şeyi çok iyi görendir. Ya da çok merhametli olan Allah'ın dışında size yardım edecek olan ordunuz hangisidir? İnkar edenler gerçekten büyük bir aldanma içindedirler. Ya da Allah size verdiği rızkı kesiverecek olsa, size rızık verecek olan kimdir? Hayır, onlar gerçeğe karşı azgınlık ve nefret içinde direnip durmaktadırlar. Şimdi yüzüstü sürünerek yürüyen mi, yoksa doğru yolda dimdik yürüyen mi varacağı yere daha kolay ve çabuk ulaşır? De ki, sizi yaradan, size kulaklar, gözler ve kalpler veren O'dur. Buna rağmen siz ne kadar da az şükrediyorsunuz. De ki, sizi yeryüzünde üretip çoğaltan O'dur. Sonunda O'nun huzurunda toplanacaksınız. Onlar, eğer söylediğiniz doğruysa, bu tehdit ne zaman gerçekleşecektir diye sormaktadırlar. De ki, o bilgi ancak Allah'ın katındadır. Bense sadece apaçık bir uyarıcıyım. Sonunda inkar edenler, azabı yakından gördükleri zaman yüzleri kararacaktır. Onlara, işte bu sizin isteyip durduğunuz şeydir denilecektir. De ki, söyleyin, Allah beni ve benimle birlikte olanları yok etse ya da bize rahmet buyursa, ya inkar edenleri can yakıcı azaptan kurtaracak kimdir? De ki, işte O bizim inandığımız ve kendisine güvenip dayandığımız çok merhametli olan Allah'tır. Yakında kimin apaçık bir sapıklık içinde olduğunu anlayacaksınız. De ki, söyleyin, suyunuz yerin dibine çekiliverse, size kim bir akarsu getirebilir?